Peki seyirci sorularımızdan devam edelim. E, merhabalar demiş bizi izleyicimiz. Ben eve çok yorgun geliyorum. Sık sık seyahatlerim oluyor. Eşimin bunu anlamasını bekliyorum. Lakin iki yıllık evliyiz. Ben yorgun olunca eşim daha yorgun, hasta pozisyonuna geçiyor. Bu durum beni çok yıpratıyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. Üstelik çok dağınık. Bir de onu topluyorum. Kadının yapacağı birçok şey yapıyorum. Yeri geldiğinde erkek olmama rağmen yardımcı olursanız sevinirim demiş izleyicimiz. Cihan Hocam, ne dersiniz?
Hakikaten hepimizin içinden ne geçti? <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. E, bu işle ilgili zaman zaman şeyleri çok duyuyorum. Mesela işte eşinin gece çalışmasıyla ilgili şikayetçi olan hanımlar dinliyorum. Veya tersi de olabiliyor.
Hı hı.
E, işte ha evet evet beyefendi olarak.
Burada bir beyefendi var bu arada.
Ya şöyle şimdi bu e, mesela kuvvetle muhtemel tahminen buluyorum. Evlilik öncesinde de bu işi yapıyordu beyefendi. Ve aslında hani şeyi biliyor yani uz- uzak ilişkilere gideceğini ya da işte uzak e, işlere gideceğini biliyor vesaire. Yani tabii burada şeye bir bakmak lazım. Yani dinamik olarak ne oluyor? Ee, mesela eşi ne yaşıyor gerçekten? Yani normal koşullarda eğer evdeyse ve hani işte değil mi, bir hanımefendi evine bakmayı sever, işte ne bileyim yemek, yani bir paylaşım var orada. Belki iki taraf çalıştığında bunlar daha flulaşıyor ama neticede bir görev paylaşımı olmuş. Beyefendi burada e, klasik anlamda evin geçimini sağlıyor ve bunun için nafakası için uğraşıyor. E, bir, bir takım diğer işler de var işte iş, e, evle ilgili işler, çocukların bakımı varsa eğer vesaire gibi. Aslında burada da taraflardan birinin bir anlaşmayı bozması gibi diyebiliriz aslında. Yani bunu şöyle anlaşmıyoruz tabii ki. Sen işte eve bakacaksın <laughs> ben çalışacağım gibi değil ama süreç içerisinde bu koşullar itibariyle oluşuyor ve şu an sanki böyle bir anlaşma olmuş.
Evet, rolleri.
Ee, bu şey ne? Yani mesela burada belki şeyi anlayabilir beyefendi. Beyefendiden bir şey daha yapmasını isteyeceğiz belki ama <laughs> e, yani şeyi ne oluyor eşi? Yani eşi ne yaşıyor? Ee, bir acaba zor bir dönemden mi geçiyor? Ee, evlilikle ilgili bir problem, destek mi, desteğe mi ihtiyacı var? Gerçekten onun ne yaşadığını anlamaya çalışmak belki burada e, bir şey olabilir.
Hı hı. Yani e, bana destek olmuyor, beni anlamıyor demek yerine acaba neden böyle davranıyor diye yaklaşmak
Ne oluyor da? Evet, ne oluyor da?
Evet, evet, evet.
lazım. Hı.
Kuvvetle muhtemel yani evliliğin ilk yıllarında veya ilk görüştükleri zamanda bu destek olduğu dönemler varsa, özellikle böyle kaynakları da varsa niye şu an şunu yapam- bunu yapamıyor? Ya da evlendiğimizin ilk yıllarında gayet evine bakım, bakım veren, derli toplu olan bir hanımefendi niye şimdi dağıldı? Yani çünkü bu bir şey söyler bize. Değil mi? Yani her zaman yaptığımız o şeyi yapmamaya başladığımızda yani bir şeyler ters mi gidiyor acaba iç dünyasında ne yaşıyoru e, anlamaya çalışması belki bir e, şey açabilir oradan. Ufuk açabilir.
Peki, teşekkür ederiz hocam. Sıradaki sorumuzla devam ediyorum. Ee, biz eşimle çocuk yüzünden anlaşamadığımız noktalar oluyor. Mesela ben çizgi film izlemesini istiyorum ama eşim yeter ki ağlamasın diye her istediğini yaptırıyor. Bu şekilde olunca tartışmak zorunda kalıyoruz. Bu konuyla alakalı çift terapistinin önerisi nedir acaba demiş. Sebeplerden biri de çocuklar sanırım.
Evet.
Ne dersiniz hocam?
Evet.
Yani şu an kendi hemen direkt yaşantım da devreye giriyor bir taraftan üç çocukla olunca.
Evet.
Yani e, orada kadının televizyon, yani işte çizgi film izletirken ki altta dinlenmeyle alakalı büyük ihtimal bir ihtiyacı, bir şey var ki ya da işte dediğiniz gibi yine özeline değerlen başka şeyleri de bilmemiz gerekiyor aslında burada.
Hı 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 hı.
Ama bilmiyoruz ve burada genel bir cevap vermek gerekirse. Şimdi o kadın o televizyonu ya da işte çizgi filmi bilgisayarda nereden açıyorsa çocuklarına verirken ne yapıyor? Yani orada şimdi bir keyfiyetten açmak durumu var.
Hı hı.
Yani izlesin yeter ki bıraksın. Bir de e, alana ihtiyacım var, boğuluyorum ve çok yoruldum. Birazcık zaman istiyorum. İyi bir dönemde değilim. Cihan Hocam'ın dediği gibi yani hani şu an iyi değilim.
Hı hı.
Bu yüzden mi açıyor? Niyet bir taraftan. Hı hı. Bir de kendi yetiştirilme şekillerimiz esnek olabiliyoruz ya. Hani dedik maddelerde geçtik aslında oraya ama esnek olabilmek. Bugün açarım, yarın açmam.
Hı hı.
İşte bir dönem açarım, bir dönem artık sınırlandırırım. Hani e, ve biraz çocuk bakımını da anneye bırakmanın daha açıkçası hani bu tarz konularda sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Çünkü o daha fazla içeride, o daha fazla çocuklarla temas kuruyor. Hı hı. O daha fazla çocukların ihtiyacını görüyor. Ama burada annenin ne niyetle yaptığı, nasıl yaptığı, diğer zamanları nasıl değerlendirdiği çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Ee, anne açmak istemiyor, baba açıyor. Böyle bir durum
Baba mı açıyor?
Ha,
Biz o
varsa, evet.
evet.
zaman soruyu yanlış anladık. Ben başından beri soruyu anne açıyor.
Hı hı. Hı. Tam ter, evet.
Hı hı.
Ee, şöyle, baba ne kadar evde? Şimdi esneklik yapalım o zaman. Baba büyük ihtimal akşamları evde. Bütün gün hiç açma. Ee, televizyon izlemesi, işte çizgi film izleme saati babanın geldiği saatler olsun.
Babanın.
Büyük ihtimal baba işte çok yorgun, çok yoruluyor. İşte eve geldiğinde sessizlik istiyor. Sessizliği nasıl sağlıyoruz? Bir de çocuklar erkekse e, biz ikimiz de hani bu şekilde bilebiliriz.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani dinlenmeye ve sakinliğe ihtiyacımız var. O saate mesela denk getirin. E, herhalde saatlerce de izlemeyecek. Baba orada ihtiyacını karşılamış olsun, dinlensin.
Hı hı.
Çocuklar çizgi film izleme ihtiyacını işte hani oradaki o zamanı karşılasın.
Hı hı.
Siz de ya eşinizle oturursunuz ya başka bir ihtiyacınızı giderirsiniz.
Orta yolu bulmak gerekiyor.
Evet.
Ama sanırım sadece çizgi film e, açmak değil, ağlamasın diye her istediğini yapıyor diye bu babalarda çok sık gözlenen bir durum mu acaba?
Evet.
Yönetememek galiba.
Evet, yani aslında orada duyguyla kalamamak, yani çocuk ağlayınca, e, her ne oluyorsa yani çocuğun ağlamasıyla ilgili çok ciddi bir duyarlılık var.
Yönetememek değil de.
Bir de şöyle, biz şimdi tırnak içerisinde diyeyim ağlayarak büyüyen ve çocuklarımızı ağlatmak istemeyen ebeveynleriz. Şey, ebeveynleri olduk yani bu noktada ve bir şeyde gidiyoruz aslında. Şimdi bir diğer uçtaydı, ihmal var burada, fiziksel şiddetin olduğu süreçler varken şimdi bu tarafta da hiçbir sorumluluğun verilmediği, en ufak duygusunu bile yaşa, yani çocuk korkabilir, ağlayabilir, hatta ağlaması bir noktada sağlıklı da bir şeydir.
Evet.
Bazen <laughs> o kadar yani bir sebebe de ihtiyaç duymaz çocuklar. Gün içerisinde yaşadığı şeylerin stresini atar ve bunun için ağlar.
Ee, çok güzel bir videoya rastlamışım. Şimdi sosyal medyayı hep böyle yeriyoruz ama bazen çok güzel şeylere de rastlıyoruz. Böyle bir babanın e, çocuğuyla, muhtemel rastlayanlarımız izleyicilerden de vardır. Babanın o çocuğuyla kaldığı, onu kapsadığı ve orada duruyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Evet.
Sadece duruyor onunla. Ve hakikaten yani işte ben de iki erkek çocuk e, babasıyım. Ellerinizden öper. Yani bunu çok ciddi görüyorum. Orada biraz kaldığımızda o çocuğu, çocuk duygusunu boşaltıyor ve sonra kucağınıza geliyor, sarılıyor ve pamuk gibi oluyor. Ee, buradaki baba, yine baba işte şeyden de kişilik özelliklerinden de bağımsız çıkmamak lazım. Buradaki baba kuvvetle muhtemel sadece buraya da tahammül edemiyor değildir.
Hmm.
Yani diğer hususlarda mesela eşinin duygularına tahammül edebiliyor mu? Mesela negatif duygularına, oraya bakmak lazım.
Evet.
İş yerinde bir şeyler gergin gidiyorsa ya da kendi çekirdek bir şeyler gergin sonra durabiliyor mu? Mesela bunları çok rastlarız. Gerginlik varsa o kişi orada olmuyor veya o gerginliği sürekli kendinden telafiler vererek çözmeye başlıyor ve şey gibi, hani bir nevi orayı uyuşturuyor gibi.
Evet. Peki e, seyirci sorularımız bir yandan geliyor ama benim de bir sorum var. Bunu iletmek istiyorum. Sonda beş dakikamız. Tartışmalara zemin hazırlayan durumlardan bir tanesi de hataya tahammülün az olması diyebilir miyiz?
Hmm.
Yani e, şöyle bir durum var. Ufak bir hatayı bile e, büyütebiliyoruz. Hatta Anadolu'da buna pireyi deve yapmak derler.
Hı hı.
Evet.
Ya da mesela yapılan bir hatanın arkasında bambaşka şeyler arıyoruz.
Evet.
Bunun içinde hatta e, pisliği karıştırıp sonra kokuyor demek
Evet, evet, evet,
Hı hı.
diye bir deyim vardı.
evet.
Yani bu toplumumuzda çok yaygın ve hatta kıskançlık maddesine de buna değinmek istiyordum aslında.
Hı hı.
E, bir arkadaşım evliliğiyle ilgili şöyle bir şey paylaştı. Beni çok etkiledi. O yüzden paylaşmak istiyorum. Eşinin çok düzgün bir insan olduğunu, çok böyle ideal bir eş olduğunu biliyoruz biz. Kendisi de zaten öyle ifade ediyor. Fakat dedi ki ben onun kaç defa yalanına rast geldim. Ama o bile bilmez yalanını fark ettiğimi.
Hmm.
Çünkü biraz evlilik ve aile olmak bunu gerektirir. Bazen karşımızdaki kişinin insan olduğunu, hata yapabileceğini kabul etmemiz gerekir dedi ve çok kıymetliydi bu.
Hı hı.
Hı hı.
Fakat bunu her eşte göremiyoruz maalesef. Yani gerek erkek gerek kadında.
Hı hı.
Hataya tahammül edemiyoruz belki.
Hı hı.
Bu da e, tartışmaları doğuruyor gibi geliyor bana, ne dersiniz?
Hı hı. Belki e, evliliğin ilk yıllarında sanki bu çok daha yaşanabilir gibi. Çünkü biz bazen böyle evlilik öncesi süreçleri falan anlattığımız işte seminerlerde veya programlarda çok kullandığımız e, bir şey var. Aşk aslında bir idealize etme biçimi. Yani kişiyi alıyoruz ve olduğundan daha yukarı bir yere konumlandırıyoruz. Evlilik için de belki bu enerji gerekli yani bir noktada bizi e, evliliğe götürüyor. Fakat bu şeyler e, aslında o bizim zihnimizde oluşturduğumuz o ideal kişiliği kırıyor. Yani e, ve hayal kırıklığı aslında en güçlü duygularımızdan bir tanesi.
Hı hı.
Ve bizim o oluşturduğumuz zihnimizde o ideal benliğin kırılması aslında bizi çok kırıyor ve yoruyor bu anlamda baktığımızda. Ve halbuki yalan, evet hepimiz söylemedik mi? Yani söylüyoruz ya da bir şey oluyor, hatayı yapıyoruz esasında ama hatayı ona e, şey yapamıyoruz. E, y- yakıştıramıyoruz bir türlü.
E çünkü idealize ediyoruz sanki, değil mi? Yani
Evet.
Evet, idealize ediyoruz.
kadınlar tarafından baktığımızda bir işte beyaz atlı prens benzetmesi yapılır.
Evet. Aynen öyle.
Erkekler tarafından baktığımızda da melek
Tabii.
Evet.
benzetmesi.
Tabii.
Ufak bir hata yaptığında nasıl yapar?
E, melek yapamaz çünkü. Değil mi? Melek dersek eğer.
Melek yapamaz ama biz melek miyiz?
Evet, değiliz.
<laughs>
Evet, bunu bilmek aslında yani hani siz de söylediniz aslında arkadaşınızın ifade ettiği şekliyle insanız.
Hı hı. Hı hı.
Yani hani beşeriz, şaşıyoruz e, ve kusurluyuz. Hani kusursuzluk bizde yok. Hani karşımızdaki insanın da kusurlu olduğunu bilmek gerekiyor.
Hı hı.
Ya da şöyle iyi tarafını, yani kötü taraflarını, kusurlu taraflarını görüyoruz ama iyi taraflarını da onunla kapatmak, hani meç etmek, e, daha hani e, e, nasıl diyeyim, baskın göstermek, oraları daha görmeye, nereyi beslersek orası büyür.
Hı hı.
Dedik ki iyi taraflarını
Hı hı.
Hı
beslemek belki gerekir. Yani karşımdaki insan kusuru, bunu ben de bu arada çok yeni e, sindirmeye başladım.
hı.
Ben de öyle bir, yani bir de mükemmeliyetçilik kişilik yapısıyla da alakalı bir durum. Hani bu da yine kendimizle alakalı çalışmamız gereken bir şey. Çok sevdiğim bir ablam yani bana tam olarak böyle çift terapisti olarak ifade ediyorum. Biz de yaşıyoruz ve dedi ki o kusurlu ya da sen çift terapistisin diye kusursuz bir evlilik hayal etme, sen de kusurlusun.
Hı hı.
Yani bunu kabul et ve buradan devam et.
Hı hı.
Kusurlarımızı da birbirimizi kabul edip iyi taraflarına bakıp e, belki bu şekilde yolumuza devam etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Hata yapabiliriz, esneyebiliriz ki bu esneklik de bir çalışma gerektirir.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ben kendi adıma çok istifade ettim. Ee, hakikaten çok dolu dolu bir program oldu.
Bizim için de çok keyifliydi.
İnşallah, evet öyledir, güzeldi.
Çok güzel geçti gerçekten. Su gibi geçti.
Teşekkür ederiz davetiniz için.
Ne mutlu bizler için.
Hı hı.
Evet kıymetli izleyenler, Aile Çatısı'nda bir bölümümüzün daha sonuna geldik. İnşallah izleyen herkes için faydalı olmuştur. Tekrar görüşünceye dek kendinize ve ailenize iyi bakın efendim. Allah'a emanet olun.